Abdülaziz Bekkine Hazretleri de bir camide imamlık yapıyor. 20 sene, 30 sene o camideki görevinden aldığı parayı, ücreti o mahallenin yetimleri, fakirleri kimlerse bir kuruşuna dokunmadan onlara götürüp veriyor. Ve kendisi işte bahçesinde ektiği domatesiyle, biberiyle, ne bileyim el emeği yaptığı işlerle geçimini sağlamaya çalışıyor. Nurettin Topçu hocamız diyor ki, eğer ben Abdülaziz Bekkine Hazretlerini tanımasaydım, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yani verirken böyle aç kalmaktan veya ne bileyim parasız kalacağım, işte evim olmayacak, arabam olmayacak gibi endişelerden uzak bir şekilde nasıl cömertlik yaptığını, Kur'an'ı, sünneti nasıl hayata taşıdığını anlayamayacak. Yani bunu kitaptan istediğiniz kadar okuyun. Peygamberimiz şu kadar cömertti. Bize ne yapıyor ki? Efendimiz cömertti. Ama biz şimdi hani geçen anlattım burada 100 lira vereyim diye düşünüyor. 50 lira fazla diyor. 20'yi versem mi diyor. 10 lira 5 lirayı zor atıp çıkıyor adam dışarıya. Ama biz böyle yaptığımız sürece hangi kitabı okursak okuyalım, hangi güzel hatibi, hoca efendiyi, alimi dinlersek dinleyelim, Efendimiz'i anlama şansımız var mı? Yok. Efendimiz'e soruyorlar, ya Resulallah, yani verirken biraz da şöyle kendinizi ayırsanız da yiyeceğiniz, içeceğiniz para neyse, ya sizin de ihtiyaçlarınız oluyor. Yani niye böyle yapıyorsunuz? Efendimiz Aleyhisselam buyuruyorlar ki ben Allah'ın Resulüyüm. Ben belki açlığa, yokluğa dayanabilirim ama belki onlar dayanamayabilirler. Şimdi biz de her Müslüman kendi elimizi vicdanımıza koyalım. Yani verirken böyle cebini karıştırıp aman oradan en küçüğünü bulayım şuraya vereyim diye mi uğraşıyoruz? Yoksa Efendimiz Aleyhisselam gibi verdiğimiz zaman karşıdaki insanları hayretlere düşürecek bir ikramda mı bulunuyoruz? İşte bunun yolu nedir? Efendimiz'i işte böyle yaşantımızla tanımaktır. Yoksa şimdi efendim internete giriyoruz. Efendimizin herhangi bir özelliği, herhangi bir ayeti kerime, herhangi bir hayatıyla ilgili bilgi hemen tık telefonumuzda, bilgisayarımızda bilgiye çok rahat ulaşıyoruz. Ama yaşantı nerede? Mehmet Akif Ersoy'un rahmetullahi aleyh dediği gibi, şimdi batıda yaşıyoruz değil mi şu anda? Diyor ya, işleri var dinimiz gibi, dinleri var işimiz gibi diyor. Biz o kadar sağlam bir dine inanıyoruz ki bu batının adamı kendi işini o kadar sağlam yapıyor. Yani şöyle bir santim para üstü verecek alacak olsa tonlarca kağıt harcıyor, bilmem ne yapıyor, getiriyor, götürüyor, veriyor veya alıyor. Bakıyorsun hiç sorun yok. Ama inançlarına bakıyorsunuz, onların inançları da bizim işimize benziyor. Efendim nasıl işimiz? Yani kırmızıdan sarıya veya yeşilden sarıya geçince adam trafikte durdu diye beyefendi iniyor, adamı silahı kurşun yağdırıyor, silahlı adamı öldürüyor. Bakın haberlerde belki izlediniz. Affedersiniz, bir caminin tuvaletinde 1 lira için ya, 1 lira ya. Adam kardeşim girdiysen İhtiyacını gördüysen buranın oluru neyse ya 1 lira ya. Adamı geliyorsun işte basıyorsun bilmem ne yapıyorsun, silahlar, mermiler, adam öldü gitti ya. 1 lira için ha. 1 lira için. Bu iş mi yani Allah aşkına? Bu dini tanımak, peygamberi tanımak, efendim bidatlerden uzak durmak böyle bir şey olur mu? Yani bizim karıncayı bile incitmemek için yolda giderken sürekli yere bakıp o yüzden kambur kalan neslimiz vardı, ecdadımız vardı. Olur ki karıncaya basarım da görmeden Cenab-ı Hak beni oradan hesaba çeker diye düşünen ecdadımız vardı. Şimdi biz göz göre göre 1 lira için bilmem ne için tak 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 adamı vur öldür. Allah sonumuza hayır getirsin. Rabbimiz bidatlerden efendim uzak, Efendimizin sünneti seniyesine uygun bir hayat yaşayabilmeyi bizlere nasip eylesin. Mevlamız yüce dinimiz İslam'ı istediği gibi öğrenip istediği gibi yaşayabilmeyi bizlere nasip eylesin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Rabbena tekabbel minna ve şfi merdana verham mevtana bi hurmeti sırrı suretil Fatiha.